Gözüküyor. Dolayısıyla bütün bunlar istersen bu arada bir ara verelim çünkü evet, meclisin en genç vekillerinden, buyurun lütfen, buyurun.
Değerli bir yayın konuğumuz şu an itibariyle yayınımıza gelecek. Zehranur Aydemir, meclisin en genç milletvekili. Efendim sizi böyle alalım. Öncelikle hayırlı olsun.
Çok sağ olun, teşekkür ediyorum.
Bir ilk en genç milletvekili. Şimdi gençler tabii bu seçim döneminde en çok konuşulan başlıktı. Z kuşağı dendi, farklı ifadeler kullandı. Neler söyleyeceksiniz?
Açıkçası bugün bir genç olarak her zaman uzaktan izlediğim, şahit olduğum ve heyecanlandığım, hatta 4 yaşından beri Cumhurbaşkanımızın sevgisiyle büyüyen bir genç olarak bu ana şahitlik ettiğim için çok heyecanlıydım. Ve bugün de inşallah yeni bir 5 yılın bismillahını yaptık. İnşallah gençler için hani dediğiniz gibi tanımlamaların hepsini aslında gençler kendisi reddetti. Çünkü bakın 2002 yılında 10 milyon oy alan parti ve Recep Tayyip Erdoğan varken bugün geldiğimiz noktada 28 milyona yakın bir oy aldığını görüyoruz. Yani 10 milyondan 28 milyona 21 yıllık bir sürede gelmesine rağmen hani nasıl böyle olur? Birincisi ya size karşı olan, yani size daha sıcak olmayan seçmenin oyunu alır, onların beklentilerini karşılarsınız. Ya diğeri de yeni gelen, ilk kez oy kullanacak olan seçmeni ikna edersiniz. Sayın Cumhurbaşkanımız ikisini de zaten gayet başarılı bir şekilde yapıyor. Cumhurbaşkanımızın ortaya koymuş olduğu Teknofest kuşağı gerçekten bizim sandık sonuçlarımızda da şahit olduğumuz bir durum oldu. Biz sandıktan şunu net olarak görüyoruz ki gençler arasında popüler olan bir lider varsa o lider Recep Tayyip Erdoğan'dır. Bir parti varsa o parti AK Parti'dir. Gençler her zaman nasıl Recep Tayyip Erdoğan'la yol yürüyorsa yine bu 5 yıl sürecinde de gençler yine Recep Tayyip Erdoğan'la beraber yol yürüyecek. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan bugün Türkiye Yüzyılı vizyonunu ortaya koyuyor. Türkiye Yüzyılı'nda en önemli noktada biz gençlere düşüyor. Çünkü bugün ülkemizin geldiği her noktada ilerlediği, attığı her adımın daha iyi noktalara gelmesini bu gençler sağlayacak. O yüzden gençler Z, X, Y gibi harf tanımlamalarını reddediyor ve gerçekten Teknofest kuşağı olduğunu bir kez daha görüyor. İnşallah zaten bunun içinde biz nasıl savunma sanayinde çok önemli adımlar attıysak, nasıl bizim yerli ve milli otomobilimiz TOGG bugün karaya indiyse ve yolları çıktıysa, nasıl Karadeniz doğalgazı karaya ulaştı ve evlerimize inşallah Allah'ın izniyle yıl sonuna doğru girecekse, birçok şey keşfedilecek ve bunlar da gençlerin sayesinde olacak diyorum.
Peki gençlere dair sizin mecliste bundan sonra atacağınız hangi adımlar olacak?
Şöyle ben Ankara'nın birinci bölge milletvekiliyim ve Türkiye'nin en genç milletvekiliyim. Bu ikisinin de bana getirdiği sorumluluklarının bilincindeyim. Çünkü bu bölge Türkiye'nin en köklü üniversitelerinin bulunduğu bir bölge. Genç nüfusa baktığınızda 292 bine yakın bir genç nüfusa sahip. Ama pek çok yurt bulunduruyor. Üniversite şehri, yani üniversitelerden de dolayı çok fazla öğrencinin yaşadığı bir yer. Kayıtlı olmasa bile burada yaşıyorlar. Yani bu bölge gençlerin çok yoğun olduğu bir bölge. Ve bugün beni Türkiye'nin en genç milletvekilinin bu bölgede olması aslında doğal bir sonuç olarak karşımıza çıkıyor. Ben de inşallah gençlerle iletişim kanallarımı daha da genişletmek istiyorum. Zaten 2 yıldır gençlik kollarında da yaptığım çalışmalarda şuna çok yakından şahit oldum. Öyle bir liderimiz var ki her zaman gençlerle birlikte, her zaman gençleri dinleyen, onların sorunlarını bilen ve onların meselelerini gayet iyi bilen bir liderimiz var. Yani biz son iki yılda 43 tane gençlik buluşması yaptığımızda her bir gençlik buluşmasında gerçekten gençlerden aldığımız dönüşleri hızlıca hayata geçtiğini görüyoruz. Ve bazıları seçim sattığından dolayı cevap ve bazıları gerçekleşememişti. Bunların da inşallah seçim beyannamemize eklendiğini görüyoruz. İnşallah bu 5 yıllık süreç içerisinde de gençlerin meselelerini biz gençler olarak mecliste görüşeceğiz ve meclisin gündemine taşıyacağız. Gençlerin şunu bütün gençlere söylemek istiyorum. Burada bir odaları var ve inşallah hep beraber çok güzel bir 5 yıl geçireceğiz. Türkiye yüzyılını gençliğin yüzyılı yapmak için de gayret göstereceğiz.
Zehranur Aydemir yayın konuğumuzdu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin en genç üyesi. Kolaylıklar dilerim. Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
İyi çalışmalar. Biz teşekkür ederiz.